HZ. Mehdi aleyhisselam olağanüstü olan bir şeyi fark edecektir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Mehdi bizden, Ehl-i Beyt'tendir. Allah onu, Hz. Mehdi aleyhisselamı bir gecede ıslah eder, olgunlaştırır. Kitabül Burhan, sayfa 19. Hz. Mehdi aleyhisselam kimsenin bilmediği gizli bir gücün sahibi olduğu için kendisine Mehdi denilmiştir. Kitabül Burhan, sayfa 19. Bir rivayette Hz. Mehdi aleyhisselamın bir gecede olgunlaştığı haber verilmiş, diğer bir rivayette de özel bir bilgiye sahip olduğu bildirilmiştir. Bu açıklamalar haber verilen o gece içerisinde Hz. Mehdi aleyhisselamın olağanüstü bir bilgiye ulaştığı izlenimini vermektedir. Hz. Mehdi aleyhisselamın sahip olduğu bu olağanüstü bilgi vesilesiyle daha da olgunlaşacağı, imanının daha mükemmel hale geleceği anlaşılmaktadır. Hadiste verilen bu bilgiler Hz. Mehdi aleyhisselamın bir yönüyle ledün ilmine, bir yönüyle de kimsenin bilmediği özel bir ilme sahip olduğuna işaret etmektedir.